Şimdi bu ne? Bu ne mesela? Görüntülerden gördüğünüz kadarıyla. Ben size söylüyorum. <laughs> Bu bir kurtarma operasyonu. Doktor, bu nasıl bir kurtarma <laughs> operasyonu? Şöyle, Bursa'da ısı yalıtım fabrikasında yangın çıktı. Şimdi yangın o kadar büyüdü ki fabrika bir anda küle döndü. Ve tabii işte bu otomobil de hemen fabrikanın yanı başındaydı. Sahibini aradılar, bulamadılar. Ve ne yapsınlar? Yani otomobili de o yangından kurtarmak gerekiyordu. Onlar da kurtarmak için var güçleriyle çalıştılar.
Camlarını tekmelediler, kıramayınca otomobilin üzerine çıkıp ön camın üzerinde tepindiler. Sonunda içine girmeyi başardıkları otomobilin el frenini indirip uzaklaştırdılar. Otomobili yangından kurtarayım derken işte böyle pert ettiler.
Ne yapıyor, arabayı mahvettiler ya.
Bursa'da ısı yalıtım fabrikasında yangın çıktı. Alevler kısa sürede yayılıp fabrikanın tamamını sardı. Çok sayıda itfaiye ekibi olay yerine geldi. İtfaiye yangına müdahale ederken çevredekiler de fabrikanın hemen önünde park halinde duran aracı fark etti. Önce sahibine ulaşmaya çalıştılar. Bulamayınca da hep birlikte aracın camlarına giriştiler.
Ne yapıyor, arabayı mahvettiler ya.
Biri sağdan, biri soldan aracın camlarını kırmaya çalışırken bir başkası da aracın üzerine çıktı.
Ne yapıyor?
Ön camı tekmeyle kırmaya çalıştı. Sonunda kırılan camdan ellerini uzatıp el frenini indirdikleri otomobili alevlerden uzaklaştırdılar. Araç alevlerden kurtarıldı ama o kurtarma çalışmalarında gördüğü hasar da sahibinin canını yakmaya yetecek gibiydi.
Mesela düşünsenize, Allah korusun kaza geçirmişsiniz. İlk yardıma ihtiyacınız var ve bu arkadaşlardan yardım <laughs> istiyorsunuz. Tövbe yarabbim.